Merhaba Aslan Burçları. Kanalıma hoş geldiniz. Sizin için de yapıyorum arkadaşlar. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin için de yapıyorum sevgili aslanlarım. Neyse haliniz arkadaşlar. Sevgili aslanlarım size de yapıyorum. Rica yaptınız ben de sizlere yapıyorum arkadaşlar. Sevgili aslan burçları çok çok teşekkür ederim. Bütün abone olan veya olmayan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Neyse haliniz arkadaşlar aslan burçları. Sevgili aslan burçları için de yapıyorum. Sevgili aslan burçları. <coughs> Pardon arkadaşlar. Sevgili aslan burçlarım. Mükemmel mucize geldi evli olanla. Çocuk müjdesi gelebilir. Evlenmek isteyenle evlenebilirsiniz. Kalbi boş olanla. Mükemmel mucize geldi arkadaşlar. Evlenebilirsiniz. Bekarla, kalbi boş olanla. Mükemmel. Ağır ağır olsa da noktaları koydunuz. Arkadaşlar sevgili aslan burçları sana da mucizeler geldi. Ne ektiysen onu geldi arkadaşlar. Ne ektiyseniz onu biçeceksiniz arkadaşlar. Bu sene ne ektiysen onu biçeceksin. Çok iyi kartların geldi arkadaşlar. Problemlerin varmış. Evli olanlara kavga gürültü olmuş olabilir arkadaşlar. Problemlerin var. Biraz noktaları zor koydunuz arkadaşlar. Sevgili aslan burçları çok zor kararları. Yani o çok sabırlıdır. Sabır eder, sabır eder, sabır eder. Aslan burçları çok sabırlıdır. Genellikle erkekleri. Çok sabırlıdır. Kızlar da sabırlıdır da biraz ama erkekleri daha sabırlıdır, aşırıdır. Kızlarım da çok sabırlıdır. Ama o noktaları tez kor ama kızları. Aslan burcunun kızları tez kor noktaları. Ama erkekler biraz süründürür tabii ki. Noktalar o zor kor kararları. Zor alır arkadaşlar. Evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz. Senin de taliplerin geldi. Kalbiniz boş olanla, evliliğinize noktayı koyanla. Size de evlilik geldi, kalp geldi arkadaşlar. Kalbiniz boş olanla. Mutlu, huzurluk geldi arkadaşlar. Evlilikten korkuyordunuz, korkmayınız. Korkmayacaksınız artık. Noktaları sen de koydun arkadaşlar. Evliliğiniz iyi olacak. Evlenenler, başlangıç yapanlar, mutlu, huzurluk. Çok güzel arkadaşlar. Nişanlı ve sevgili olanlar biraz daha müddet edin. Hemen imza atmayın arkadaşlar. Evli olanlar, evlenmek isteyenler hemen imza atmayın arkadaşlar. Biraz normal işi de bırakın arkadaşlar. Son işi noktalar versin arkadaşlar sevgili aslanlarım için. Bir daha çekiyorum. Beni izleyen arkadaşlar kimse onun şansına. Aslan burçları. Sizin için yapıyorum. Sevgili aslan burçları.
Evlenmiş, boşanmış olanla çocuğunuz var, kafaya o takılıyor arkadaşlar. Evlenmiş, boşanmış olanla. Ortada bir tane çocuk var. Kız çocuğu. Ona çok üzülüyorsunuz. Bunu babaannesi ve anneannesinin yanında olabilir arkadaşlar. İki kadın var çünkü. Arkadaşlar biraz problemleri var arkadaşlar. Aslan burcunun evlenip boşanan birinin arkadaşlar. Yani beni kimse izliyorsa yani iyilerini alın, kötülerini de serbest bırakalım. Serbest bırakın doğayı arkadaşlar. Çok güzel gelmiş arkadaşlar. Biraz problemlerim var evlilikten boşananla. Boşanmış, ayrılmış olabilirsin. Tekrar barışmak istiyor arkadaşlar. Sevgili aslan burçları, tekrar barışmak istiyor. Ayrılmış, boşanmış olanla tekrar barışmak istiyor arkadaşlar. Problemli bir evliymiş çünkü boşananla. Problemleri sen de ağır ağır atlattın ama biraz psikolojin arkadaşlar. Bir daha versin arkadaşlar sizin için. Sevgili aslan burçları tam net vermedi arkadaşlar. Bir daha çekeyim. Sonunu versin arkadaşlar. Ay mükemmel geldi. Boğa burcunda bir kızına tanışabilirsiniz erkekle veya da kız aslanları. Boğa burcunda mükemmel bir evliliğiniz olacak. Nişan olabilir, düğün olabilir, mükemmel. Sen de yani kalbi boş olanla bütün problemleri sen de noktayı koydun. Kariyerinde zirve var arkadaşlar. Sen zaten lidersindir. Altlarda fazla durmazsın arkadaşlar. Sevgili aslanlarım, sen zaten bir iş yerine vardığın zaman bir ay veya 3 aydır senin müddetin. Ondan sonra tırmanışlarına hazırlanmışsındır, çıkmaya başlamışsındır. Ağır ağır olsa da. Sen çünkü lider ruhlu olduğun için oraya tam adapt olursun arkadaşlar. Sevgili aslanlarım, mükemmelsindir. Mucizeler sende bekliyor arkadaşlar. Evliliklerinizde biraz problemlerin vardır. Nişanlarda, nişanlı olanlar veya da o problemleri de noktayı koyacaksın. Ağır ağır olsa da bir daha çekeyim mi sevgili aslanlarım? Tam net versin arkadaşlar. Ama mükemmel. Boğa burcunda patronun olabilir, baban olabilir, akraban olabilir. Miras gibi yüklü bir para geliyor arkadaşlar. Sevgili aslanlarım, mucize geldi. Sana da yüklü paralar geldi arkadaşlar. Beklemediğin yerden mucize. Bütün dilediğin oldu sevgili aslan burçlarım. Bütün ne dilediysen kızlarım. Genç veya da beni kim izliyorsa dinliyorsa onun arkadaşlar. Bütün problemleri noktayı koydum. Mükemmel mucizeler geldi. Bütün dilediğin senin de oldu arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.